Yavaş yavaş hani sonuna geldik. İstersen gene bir Balkan havasıyla bitirelim. Ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hani bu cuma
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
gecesi en ateşli saatler sizi uykuya, sizi <laughs> kentimize, sizi de eğlenceye davet ediyoruz efendim.
<laughs>
Evet, ben
Peki.
Buyurun.
de bu arada tabii ki Ramazanımız mübarek olsun hepimiz.
Evet geldi artık, bu da şeydi.
Aa, evet. Pazartesi itibariyle.
Pazartesi başlıyoruz.
Az kaldı, bir şey kalmadı. Hani bir daha gelmem diye söylüyorum.
Canımsın sen benim. Ben senin artık fırçan olarak buradayım ya. İdare et. <laughs> Peki.
Dilalay, dilalalay, dilalay de, sviraj, sviraj fejate. Tamo dole u mom kraju, čoček igru svi igraju. Tamo dole u mom kraju, čoček igru svi igraju. Dilalaj, dilalalay, dilalay de, sviraj, sviraj fejate. Dilalay, dilalalay, dilalay de, sviraj, sviraj fejate. Igrala ga i poštana, još iz veni mlađih dana. Igrala ga i poštana, još iz veni mlađih dana. Dilalay, dilalalay, dilalay de, sviraj, sviraj fejate. Dilalay, dilalalay, dilalay de, sviraj, sviraj fejate. Sasto, sasto pejove, bašal prala fejate. Sasto, sasto pejove, bašal prala fejate. Hey, dilalay, dilalalay, dilalay de, bašal prala fejate. Dilalay, dilalay, dilalay de, bašal prala fejate.
Dilalay, dilalalay, dilalay de, başal prala feyate. Dilalay, dilalalay, dilalay de, başal prala feyate. Dilalay, dilalalay.
Evet, burada laf çok. Birazdan devam edecek.